Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımı değiştirdim. Andromeda Ulaş kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kanalımı değiştirdim arkadaşlar. Artık babamın hesabını kullanmıyorum. Kendi kanalımı açtım arkadaşlar. Buradan da selamlar Çınar'a. Umarım Çınar bunu beğenir. Diğer arkadaşlarım da dahil arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım arkadaşlar. Bir tekerleme arkadaşlar. Çatlak patlak yüz yuvarlak. İşte arkadaşlar onu komik bir hale getirdim. Ne biliyor musun arkadaşlar? Başlıyorum arkadaşlar. Çatlak patlak yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek olsa da yesek. Adana kebap, İzmir vırap, gidek marketten su alak. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. İşte buydu arkadaşlar. İşte tekerlemeyi komik bir hale getirdim arkadaşlar. Diğer Ulaş ay şey Andromeda Ulaş diğer kanalımdaki diğer videolarımı kaçırmayın arkadaşlar. Bay bay.